Sen bir rakam değilsin. Sen yaratıldın. Sen biriciksin. Sen bir rakam değilsin. Her bir parçan bilerek, istenerek yaratıldı. Sen bir kaza değilsin. Bir eksi, bir artı değilsin. Sen bir hiç değilsin. Denizde kum tanesi değilsin. Galakside isimsiz yıldız değilsin. Sen bir rakam değilsin. Unutulmadın, terk edilmedin. Kendi haline hiç bırakılmadın. Sen bir rakam değilsin. Yarınlar belirsiz mi? Ne zaman belliydi ki? Kalk, dik tut başını. Kaybını kazanç say, dününü dün say. Koy cebine umudunu. Düşün. Seni böyle yaradan neden gelecek bahşetmesin ki sana? Kalk, aç pencereni, nefes al. Son nefes gibi mi? İlk nefes gibi mi? Sığın ona. Terk etmedi seni. Çünkü sen bir rakam değilsin. Ana rahminde sana biçim vermeden önce tanıdım seni diyor Rab. Seni yaradan seni tanıyor. İsmini biliyor. Sen bir rakam değilsin. Hiç olmadın ki.